Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toca, Toca World yeni güncelleme başlıyor. Of, tamam. Tamam. Çıkarıyorum. Bir şey de beğendiremiyoruz arkadaş. Çantanı unuttun. Biliyorum. Sana muhtaç değil. Üf, birazcık düşüncelerime saygı duysunlar. Uf ya. Başlarım ama ya. Neyse, bu da biraz fazla çıktı zaten gerçekten. Ay, biraz telefon alacaktım ben bugün. Ay çok heyecanlıyım. Neyse. Ben çıkıyorum. Görüşürüz. Nereye gitsem? Ne alacaktım ben? Telefon alacaktım. Burada telefon satılıyor muydu ya? Bir ara satılıyordu sanki. Belki vardır. Bilgisayar alırım, telefon alırım. Bakayım. Evet varmış. <gasps> Pembe kamera. Hemen şuna bak. Pembe kamera. Ay çok güzel şeyler var. Top var. Bir sürü. Hmm, ev eşyası, evcil hayvan, yemek. Buraya gerek yok ama bankadan para çekecektim. Evet arkadaşlar, şimdi bankadan para çekeyim ben. Ay cüzdanım nerede? Hanımefendi cüzdanımı almışsınız. Allah'ım yarabbim, insanlıkta. Şuraya koyayım cüzdanımı. Biraz para çekeyim. Ay. Bu ne be? Hanımefendi siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ne yapayım hanımefendi? Kafama para koymalar falan. Yani ne bu terbiyesizlik ya? Pardon. Pardonmuş. Pardon, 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 pardon. Başlayacağım pardonunuza. Her şey pardon demekle olsaydı derdik herhalde. İnsanlık ölmüş. Biraz para çekeyim.
Yeter bu kadar. Bir dahakine tekrar çekelim. Evet arkadaş. Ne alsam? Aa, bir de kahve alacaktım ya. Neyse onu sonra alırız. Hmm, tamam. Aa, telefon almayı unuttum. Evet, siyah, gri, sarı. Hangisini alsam sence? Hmm, gri, sarı, siyah, gri alsam. Yok ya. Sarıyı alacağım. Tamam. Ya da yok, onu da almayayım. Siyah, siyah, siyah. Ya da ne, tam siyah, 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 siyah. Siyah güzel. Siyah güzeldir. Candır. Evet. Şimdi çıkalım artık. Buradan da işimiz burada da bitti. Aa. Aa! Ben bir şey çalmadım. Hanımefendi. Ay ben bir şey çalmadım. Çantanızı arayalım. Arayın be. Hanımefendi nasıl bir şey çalmadınız? Bu telefon ne? Ben onun parasını ödemedim mi ya? Belli ki ödememişsiniz hanımefendi. Gelin ödeyeyim ya. Bu kadar tavırlı davranmaya ne gerek var? Üf, aman. İnsanlık ölmüş. Cüzdanımı alayım bari. Evet, ne kadar? Ay, çantamı verin beyefendi. Alın. Evet, ne kadar? beş yüz lira. Alın. bir, iki yüz, dört yüz, yüz lira bu, beş yüz. Oldu mu? Oldu. Tamam. Tamam o zaman. Ay. Kim arıyor ya? Daha kaydetmemişim telefonu. Alo. Efendim Şükufe. Üf, annem mi istiyorsun? Annem burada değil. Kapat. Tövbe tövbe. Şükufe niye beni arıyor ki? Biraz su içeyim. Artık çıkabilirim herhalde.
Hmm, tamam artık eve geçebilirim. Şu abimi bir kıskandırayım. Abi. Ne var? Oturayım şöyle. Bak. Ne oldu? Bak ben ne aldım? Ne aldım? Bak. <gasps> O ne? Hayatımda hiç mi görmedim be? Telefon. Tövbe estağfurullah. Telefon olduğunu biz de biliyoruz herhalde. Kaç lira verdim buna? elli. elli olma imkanı yok. Çık. Tamam yüz. yüz de değildir eminim ki. Tamam. dört yüz. Yalan söyleme. Üf, tamam beş yüz. <clears throat> Neyse. Ne? Şaka mı yapıyorsun? Görmüş olduğun gibi elimde telefon var. Bak bak. Şaka mı sence? Anne. Efendim. Büşra telefon almış. Ne? Aynı tepkiyi ben de verdim ama. Odama giremezsiniz. Çıkırt çıkırt çıkırt. Bu kadar baskılanmaktan bıktım artık. Neyse. Aa, kim arıyor? Aa, Leyla. Aşkım bir tanem arıyor. Efendim Leyla. Ne? Akşam parti mi var? Hii, geliyorum. Kesinlikle geliyorum. Kızım annem babam falan izin vermeyecek mi? Ya kanka onları salla sen ya. Babam izin alırım babamdan izin. Babam biricik kızına izin verir de. Annemle de zaten bu aralar küsüm. Abimle de işte aralım aramız limon. Yani gelirim. Hiç sorun çıkmaz merak etme. Zaten babam izin verirse herkes izin vermek zorunda yani. Boş ver. İyi tamam kanka o zaman hadi bekliyorum seni. Tamam hadi görüşürüz. Bye. Tı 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 tı.
Üf, efendim Leyla, ne oldu yine? Ha bu arada şey diyecektim. Gelirken yanınızda abur cubur birkaç bir şey getirirseniz iyi olur kanka. Tamam kanka, hadi görüşürüz. Bay bay. Oh. Ay birazcık dinleniyor. Aa partiye bunları götürürüm. Ev hediyesi vereyim kıza biraz. Neyse. Birazcık yatayım. Aa kıyafetimi değiştirmeden yatamam. Hemen elimi yıkayayım da kıyafetimi değiştireyim. Oh yıkadım. Şimdi üstümü değiştireyim bari. Ne giyinsem? Bunu giyineceğim. Partide de mor elbisemi giyindim. <laughs> Evet. Neyse. Ay Leyla'ya çok güldüm ya. Leyla canım benim. Leyla ile anımız aklıma geldi. Neyse onları boş verelim de. Kıyafet nasıl oldu? Bakayım şöyle bir aynaya. Sistemli suluğumu da alayım. Evet. Ee, saate bakayım. Oo beş buçuk. Babamın gelmesine çok fa- çok az var. Tık tık tık. Kim o? Benim kızım bir tane. Baban. Gel babacığım. Çıkırt. Baba. Oh, hoş geldin. Hoş buldum kızım. Annemler nerede? Ya baba ben annemlerle konuşmuyorum. Niye, ne oldu? Geç anlat bakayım. Tamam ya. Baba gel az bak anlatayım. Bak şimdi ne oldu biliyor musun? Ne oldu bir tanem? Bak. Abim benim giydiğim her şeye karışıyor. Annem de benim sevmediğim yemekleri hazırlıyor. Her sabah yumurta mı yenirmiş canım?
E kızım bak ama yumurta senin e, sağlığın için, abin de senin açık saçık giyinmene izin vermiyor bence. Çünkü ben de çok hoş görmüyorum. Of! Yeter artık ama ya. Bu evde, bu evde beni hiç sevmiyorsunuz. Beni hiç sevmiyorsunuz. Hiç, hiç, hiç. Ya. Tamam kızım, ben bir şekilde halledeceğim, tamam mı? Baba, bu arada bir şey diyeceğim. Efendim kızım. Baba, bugün parti varmış da kız kıza, merak etme, kız kıza sadece. Belki erkekler de gelir ama onları kovarız zaten. Gidebilir miyim? Telefonun var mı? Baba bugün telefon aldım bak. O yüzden. Tamam kızım, gidebilirsin. Erkekler olmaması şartıyla. Tamam babam. Oh. Hadi görüşürüz. Görüşürüz kızım. <clears throat> Oğlum. Selamünaleyküm. Hadi. <laughs> Aleykümselam baba. Neyse. Ee, partide görüşürüz. Selamünaleyküm baba. Sen kızımın kıyafetlerine nasıl karışıyorsun bakayım? Ama kızının kıyafetini bir görsen Mehmet görürsün yani. Kızarsın, sen de kızarsın. Oğluma hak verme. Oğluma kızma. Bakayım şu kıyafete. Tık tık tık. Kızım aç kapıyı. Babam çok kızmış. Efendim babacığım geç. Abinin izin vermediği o kıyafeti giy bakayım. Tamam çık giyeyim. Tamam çıktı. Baba. Bak abimin izin vermediği kıyafet tam olarak bu. Ne? Ne?
Babacığım sanki bu değil gibi. Yani abinin buna karışacağını düşünmüyorum. Zaten bu değil Mehmet. Evet baba ya, zaten bu değil. Daha açık, böyle açık saçık bir şeydi. Of, illa gerçeğe gitmem lazım. Evet. Tamam. Buydu. Aman tanrım. Bu ne kızım? Sen bununla dışarı mı çıkacaktın? Evet, ne olmuş? Kızım sen iyice kafayı yedin sanırım. Ya baba, sürekli beni baskı altına alıyorsunuz. Ben daha on yaşındayım, on. İstediğin yere gider, istediğim şeyi içer, istediğim şeyi yer, <laughs> istediğim şeyi yaparım. Bana kızamaz. Bana kızamazsınız. Kızım, kendin de diyorsun daha on yaşındasın. Bu dediklerinin hiçbirisini yapamazsın. Of! Of! Kızım. Geç odana. Geç odana. Tamam. Sizden çok sıkıldım. Çok. Neyse. Ben partiye gidiyorum. Ne oldu şimdi ya? Hiçbir şey demeden gitti. Ergen. Parti yeri neredeydi? Ne taraftaydı? Ne taraftaydı? Hmm, bir saniye. Evet, bura. Hemen partiye gidelim. Tık tık tık. Gel kanka. Geldim. Dans mı ediyorsunuz kızlar? Ben çok güzel kıyafetimi giyemedim. Yok kanka, güzel olmuş ya. Ama spor kıyafetimle geldim kanka. Bu erkekleri kovun kanka, benim babam izin vermiyor da. Tamam kanka, kovarız ya, sorun değil. Telif yemeyelim. Oh, çok eğleniyoruz kızlar. Woo!
Evet kızlar ya. Siz gider misiniz? Neden kızlar? İstemiyoruz sizi. Hadi görüşürüz. Eğleniyor muyuz parti? Kanka. Efendim kanka. Kanka. Efendim. Ee, ben bir şuradan dışarı çıkayım bir, tamam mı kanka? Tamam kanka. Tamam kanka. İstersen gel beraber çıkalım. Tamam gel çıkalım. Ne oldu kanka? Niye çıkardın bizi buraya? Kanka niye çıkarmayayım ya? Ya bugün ne oldu biliyor musun? Kızlar, biz dışarı dolaşmaya gidiyoruz. Ya da şurada oturacağız. Tamam kızlar. Woohoo! Gel bak. Anlatayım şimdi sana olanları kanka. Gel şuraya geçelim de. Bekle kanka, şuraya gidelim. Anlatacağım olan biteni. Kanka daha nereye kadar gideceğiz? Kanka işte şu tekerlekli sandalyeye oturalım işte. İki kişilikmiş zaten. Gel. Ya kanka ne oldu biliyor musun? Ben on yaşında değil miyim? Evet kanka on yaşındasın. Sen on yaşında değil misin? Yok kanka ben on beş yaşındayım. Tamam. Beni çok kısıtlıyorlar. Ve ben bundan artık bıktım. on yaşında bir kız için bu kadar kısıtlanmak fazla değil mi? Kanka değil. on beş yaşındayım. Daha benim ailem hiçbir yere çıkmama izin vermiyor. Sen daha on yaşındasın. Her yere çıkıyorsun. Bir de ayrıca birbirimize kanka dememiz bile anormal bizim. Uf, tamam kanka. Değil. Leyla. Öyle olsun. Arkadaşlığımız da burada bitti. Tamam mı? Tamam kanka, zaten ben on beş yaşındaydım. Yeter artık bu kadar, bu kadar arkadaşlık ettiğimiz. Seni sevmiyordum, tamam mı? Tamam. Kimse beni sevmiyor ya. Ben de şuradan oturayım. Ben de şuradan çıkayım bari. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Devamı için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.